Herkese merhaba arkadaşlar. Uzak Şehir'in 26. bölüm özetini yayınlıyoruz. Fikriye'nin ölümü Alya'nın yüreğinde kapanmaz bir yara açar. Yasın gölgesinde pişmanlıklar birer birer gün yüzüne çıkar. Cihan Alya'nın bu çalkantılı günlerinde yanında dimdik durmaya çalışsa da Boran'la ilgili ortaya çıkan yeni bir gelişme tüm odağını değiştirir. Gözünü karartan Cihan, Nadim ve Ecmel'in yalanlarını ortaya dökmek için harekete geçer. Bu hesaplaşma artık sadece Cihan'ı değil Alya'yı da tehdit eden bir hale gelir. Cihan'ı tehlikeden uzak tutmaya çalışan Alya, onun tavizsiz kararlılığı karşısında çaresizce sertleşir. İçinde sakladığı duygular öfkesine kılıf olur. Zerrin'in hamileliği iki düşman aileyi yeniden karşı karşıya getirirken Kaya gerçeğin peşine düşer. Bebek ondan mı değil mi? Zerrin bir anda patlayan itirafı Kaya'yı fevri bir karar vermeye iter. Bu kaostan tek